Geleceğin enerjisi güneşten elektrik üretmeye hoş geldiniz. Güneşten elektrik elde etmek mümkündür. Bu silikon kristallerden üretilmiş mavi plakalar modüllerdir. Güneş panelleri bu modüllerin bir araya gelmesiyle oluşturulur. Her modüle birleştirilebilmek için lehim pastası ve lehim uygulanır. Lehimleme işlemi biten modüller özel konteynerlara yerleştirilirler. altmış derece suyun içinde konan modüller ultrasonik temizleme işlemine tabi tutulurlar. Mükemmel temizlenen ve kuruyan modüller birleştirilmeye hazırdır. Modüller büyük bir dikkatle birbirlerine seri olarak lehimlenirler. Bütün hazır gruplar voltmetre yardımıyla tek tek kontrol edilir. Bu aşamada varsa lehimleme hataları giderilir. Seri modüller özel vakumlu tutucularla el değmeden temiz bir biçimde bir araya getirilirler. Pozisyonları ayarlandıktan sonra her seri modül birbirlerine paralel lehimlenirler. Lehimleme işlemi sona eren tüm gruplar özel şeffaf plakalara yerleştirilirler. Üzerlerine tekrar bir şeffaf plaka daha konur. Bu sayede modüller iki şeffaf plakanın arasına hapsedilmiş olur. Hazırlanan plakalar özel, vakumlu ve ısıtıcılı makinelerde birbirlerine kaynaştırılmak için işleme tabi tutulur.
Kaynayan, rijit haline gelen plakalar son olarak özel güneş simülatörlerinde test edilirler. Belirli bir ışık altında verimleri kontrol edilir ve son olarak da çerçeveleme işlemi yapılır.